YouTube kanalım için çektiğim ilk videom. Nasıl yapıyorlardı ya? Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sanki beni çok iyi tanıyormuşsunuz gibi. Öyle davranın ama ya. Ben Edip Yabancı, 1.96 boyundayım. 98 kilo. Şaka şaka, bunlara devam etmeyeceğiz tabii ki de. Öyle direkt bir video çekeyim dedim. YouTube için ilk videom olsun. Anısı kalır. Neyse. Pilav ve tavuğumuzu yapıyoruz. Ama özel. Kendi formülümde. Oğlum tüm pilavı döktüm amına koyayım. Şaka mı lan bu? Tüm pilav boşa gitti lan. Normalde haftalık alışveriş yapıyorum. Hani tam böyle bir hafta yetecek kadar pilav, bir hafta yetecek kadar tavuk falan filan alıyorum. Şimdi o alışverişi bir gün erken yapmamız gerekecek. Çünkü az önce tüm pilavı döktüm. Bu sefer şova gerek yok. Direkt durulayıp hemen tenceremize alacağım. Overthinkleme zamanı değil ya. Yemek yapıyoruz şu an. Şöyle. 240 gram. Ne yapıyoruz? 240 gram pilav yapıyoruz. O yüzden 3 bardak sıcak su. Yani 600 mililitre kadar. 1. 2 ve 3. Biraz fazla oldu gibi ama sıkıntı yok.
Oğlum her gün şu tavaları, tencereleri yıkamak kadar iğrenç bir şey yok. Yani o kadar sıkılıyor ki insan artık belli bir yerden sonra. Ama Almanya'da yaşıyoruz. O yüzden uygun fiyata pilav pişirme makinesi mi alsam? Tavuk pişirme makinesi de var mı acaba ya? Oğlum ben bunları niye daha önce düşünmedim? Bakarız. Da benim verdiğim lezzeti verebilecek mi o makineler? O da var. Bilmiyorum ama yine de bakılır o makinelere. Tabii ki de bulaşık deterjanıyla falan yıkamayacağım. Direkt sudan geçiyorum. Sıcak sudan ve sonrasında şu böyle selpamızı alıyoruz. Bunu sadece ben yapıyor olamam. Bence birçoğunuz da yapıyor. Dökülün. Ki bence hala gittiğimiz o restoranlardan daha temiz seçenek. Ben kendimi bildim bileli hep öyle yapıyorum. Ki şu ana kadar da sağlıksal bir problem yaşamadım. Siz de yaşamazsınız muhtemelen yani. Sıkıntı yok, yapın. Her tarafı batırdım. Şaşmaz. Sürekli ne yapacağımı unutuyorum. Aslında B12 vitamini de alıyorum. Bunlar hep sıkıntıdan. Şu anda neden tavayı yıkadığımı sorguluyorum. Çünkü bugün tavuğumu tavada yapmayacağım. Direkt pilavımın içine atacağım. Haşlansın. Hatta her şeyi yanlış yaptık. Şu pilavın içine attığım sudan biraz alacağım. Onun içinde tavuk haşlayacağım. Abi ben diyorum. Burada tavuğumuz var. Ben genelde toplu bir şekilde aldığım için sonrasında kendim paketliyorum bu şekilde. 200 gram 200 gram. Şimdi diyeceksiniz ki abi 1.96 boyundasın. 98 kilosun. Neden 200 gram yiyorsun? Daha fazla yemen lazım değil mi? Arkadaşlar çünkü günlük almam gereken miktar bu kadar yani. Basitçe bu. Gerisini diğer şeylerle tamamlıyoruz. Mesela 3. öğünümde de 100 gram tavuk füme veya hindi füme var. Dana füme de olabilir. Sandviç yapıyoruz. Tereyağı da sürüyoruz böyle ekmeğe. En sevdiğim öğünlerimden biri olabilir. Aslına bakarsak En sevdiğim öğünlerimden biri olabilir. Bunun pişmesi bayağı bir zaman alacak gibi. O yüzden hemen kendime bir kahve yapacağım. İkinci kez cappuccino içemiyorum. Bugün bir cappuccino içtim. O yüzden ikinci kez içemiyorum. Çünkü günlük sadece 150 mililitre yulaf sütü hakkım var. Normal süt zaten hiç kullanmıyorum. Soranınız olursa neden kullanmıyorsun, zararlı mı falan diye. Değil. Yani ben içince kendimi rahat hissetmiyorum ama bazıları içtiğinde herhangi bir sindirim sıkıntısı. Ne diyorduk? Süt. Oğlum kapat çeneni ya. Süt diyorduk. Ben neden içmiyorum? Çünkü bende sindirim sıkıntısı yaratıyor. Ama bu demek değil ki sende de yaratacak. Test edip deneyeceksin. Süt ürünleri yediğinde kendini rahatsız hissediyor musun? Karnın şişiyor mu? Veyahut da gün boyunca kendini şişmiş hissediyor musun? Eğer öyle hissediyorsan süt sana da yaramıyor demektir. O yüzden içmeyi bırak. Ki zaten 2025'teyiz. Yulaf sütü var, badem sütü var. Bunları barista olarak kahveler için de uyarladılar. Ki zaten hiçbir tat farkı da yok. Gerçekten yok. Şimdi Türkiye'deki ürünleri bilmiyorum ama Almanya'da mesela ben yulaf sütü barista olarak aldığımda kahvem için gerçekten normal bir cappuccino'dan farkı olmuyor. Hatta inanmayacaksınız ama yulaf sütünün tadını daha çok beğeniyorum normal sütten. Kahveyle beraber. Sade içmedim, bilmiyorum. Ki zaten sade sütü de 10 yıldır falan içmiyorum. Çok daha uzun sürede olabilir. Bu arada şu süt iç ki boyun uzasın muhabbeti de çok yalan bir şey. Yani ben hemen hemen kendimi bildim bileli süt içmem. Ama 1.96. Genetik, genetik. Oğlum ben kahve yapacaktım. Tartışmasız hayatımda yaptığım en iyi yatırım. Yemin ediyorum. Hani para verip de üzülmediğim tek şey şu kahve makinesi. Başta dediğim gibi tanıyor musunuz gibi davranın ama arada bir tanıtıyorum işte kendimi. Öncelikle kahve manyağıyım. Aranızda kahve manyakları varsa yorumlarda kendisini belirsin. Çünkü tek kahve manyağı ben olamam ya. Şimdi nasıl bir kahve manyağı olduğumu size açıklayayım. Sabah uyandığımda öncelikle bir shot espresso. Sonra kardiyomu yapıyorum zaten bisiklet üzerinde 35 dakika kadar. Ondan sonra direkt bir cappuccino hazırlıyorum kendime. Onu da içtikten sonra Onu da içtikten sonra kahvaltıma ediyorum. Kahvaltımda biliyorsunuz zaten pirinç unu, protein tozu, çerez, çiğ ve ne vardı içerisinde başka? Hatırlayamadım ama bir ara onun da vlogunu çekerim. Sabahtan akşama kadar ne yaptım diye veyahut da sabah rutini diye. Şimdi kahve yapmaya devam. Mesela şimdi de bir kahve konuşuyorduk. Şimdi bir espresso içeceğim. Ondan sonra muhtemelen gün içerisinde bir 5-6 defa daha espresso içeceğim. Sonrasında yulaf sütünden 75 milim hala hakkım var. Onunla da bir ice kafe yapacağım. Ondan sonra gece uyumadan önce yulaf yiyorum. Bu arada zaten akşam 5'ten sonra kahve tüketmiyorum hiçbir şekilde. Sonrasında derin bir uykuya dalamıyorum çünkü. Uyku önemli. O yüzden akşam 5'ten sonra şöyle burada kendim için aldığım kafeinsiz kahvem var. Genelde bunu tüketiyorum. Ki zaten gece uyumadan önce yediğim yulafımın içerisine de bu kahveden atıyorum. Granül kahve. Hemen bir espresso. Aldığım tripod normalde 1.70, 170 santimetreye kadar uzanıyor ama şu an hala çok kısa kaldı. Sürekli eğilerek sizinle konuşmam gerekiyor arkadaşlar. Oğlum bu vlogları nasıl çekiyor bu YouTuber'lar, influencer'lar falan filan. Bildiğiniz böyle bir kamera markası veyahut da tripod mu ne diyeyim, nasıl yapıyorlar bunu oğlum, neyle çekiyorlar? Şu an ben telefonla çekiyorum mesela. Çekebileceğim bir kamera. Ama böyle de uçuk muçuk fiyatlı 5000 euroya, 3000 euroya falan şeyler önermeyin arkadaşlar. Yani böyle normal. Arada bir vlog çekebileceğim veyahut da YouTube videoları çekebileceğim dışarıda, içeride fark etmeksizin tripoduyla beraber olan kameraları önerirseniz çok sevinirim. En iyileri olsun ama fiyat performans olarak en iyisi olsun. Yani böyle sadece fiyatı çok iyi olmasın. Şimdi sizinle balkonumuza çıkacağız.
Espressomuzu aldık. Şöyle bir balkona gidip canım pro çekti, o yüzden pro içeceğim. Bilmiyorum, YouTube'da sigara falan filan içmek yasak mı? Ben içeceğim. Bu videoyu bitirdikten sonra bakarım yasak mı değil mi diye. Umarım değildir. Şöyle şunu çöpe atayım. Burası gerçekten günümü en çok geçirdiğim yer olabilir. Bayılıyorum. Neden diye soracak olursanız, hem Almanya'da çoğunlukla evin içerisinde sigara içmiyorlar, hem de yengeniz içeride sigara içmemi hiç istemiyor. Çünkü kendisi sigara kullanmıyor. O yüzden tiksiniyor. O yüzden sürekli balkona çıkıp sigara içiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki neden içerik üretiyorsun YouTube'a falan filan, sosyal medyaya? Çünkü şunu fark ettim. Eğer ki sürekli olarak Türkçe konuşmazsam şu anda bildiğim Türkçemi de unutacağım. Gerçekten. Şimdi hayatım boyunca zaten tüm yıllarım hep yurt dışında geçti. 17 sene Arabistan'da yaşadım. Ondan sonra Türkiye'ye geçtim. Bir 4-5 sene kadar orada kaldım. Şimdi Almanya'ya geldim. Son 3 yıldır Almanya'da yaşıyorum. 3 yıl olmadı ama 3 yıl olacak hemen hemen. 2,5 yıl diyelim. Bildiğim dillere gelecek olursak Arapça, İngilizce ve Türkçe çok iyi seviyede biliyorum diyebilirim. Bir de şu anda Almanca'da B2 seviyesi, B1 seviyesindeyim pardon. Aynen, sertifikamı falan aldım. Almanya'da da günlük hayatta çok rahat anlaşıyorum insanlarla. Sohbetimi edebiliyorum falan filan. Ama yine de hala İngilizce, Arapça ve Türkçem gibi perfect değil. Onun da üstüne uğraşıyoruz. Bir de bu kadar dil bilince, şimdi Almanya öyle bir yer, öyle bir ülke haline gelmiş ki dışarı çıktığında Almanca konuşanı var, Arapça konuşanı var. Çok fazla Türk de var zaten. Farklı farklı dilleri de konuşanlar var. Kürtçe falan filan. Hani gün içerisinde aslında her dili kullanıyorum bir bakıma bakacak olursak. Bu hem iyi hem kötü. Birincisi, bildiğim dilleri de unutmuyorum. Ama kötü tarafı, Almancamı da çok hızlı bir şekilde geliştiremiyorum. Şimdi şey diyeceksiniz, eşin Alman, neden eşinle Almanca konuşmuyorsun?
Biz eşimle tanıştığımızda, bu arada İstanbul'da tanıştık, Taksim'de. Onun da bir ara vlogunu çekerim. Onun için de ayrı bir video yapacağım. Nasıl tanıştık videosu. Kendisini de videoya dahil ederim. Dediğim gibi biz eşimle tanıştığımızda İngilizce konuşarak tanıştık. O yüzden birbirimizle İngilizce konuşmaya alıştık. Onun da İngilizcesi çok iyi. Benim de İngilizcem çok iyi. O yüzden İngilizce konuşarak anlaşmaya başladık. Ki zaten dünya çapında ortak dil olarak belirlenen dil de İngilizce yani her insan için. Öyle tanışmış olunca öyle kaldı. Yani ne kadar Almanca konuşmaya çalışsak da dil sürekli İngilizceye geri dönüyor. Çünkü İngilizcem daha iyi. Almanca'da bilmediğim kelimeler olunca sohbet içerisinde kendimi böyle iletişimsizlik halindeymiş gibi hissettiğim için direkt İngilizceye geri dönüyorum. Şimdi pilavımızı yapacağız. Ondan sonra yürüyüşe çıkacağım. Bilmiyorum yürüyüş kısmını videoya alır mıyım, almaz mıyım diye. Çünkü baya baya hızlı yapmaya çalışıyorum ki hemen bitsin. Bana da biraz zaman kalsın. Ondan sonra antrenman atmaya gideceğim. Antrenman videolarımı zaten arada bir sosyal medyada paylaşıyorum. Belki bölgesel olarak attığım antrenmanları, mesela push pull legs yaptığım zamanlar detaylı bir video. Eğer ki ilginizi çekiyorsa onu da yaparım. 1.96 olarak ne tür antrenmanlar atıyorum, hangi hareketleri yapıyorum. Çünkü gerçekten boy uzun olunca yapacağın hareketler de kısıtlanıyor. Çünkü çoğu hareketten verim alamıyorsun. Örnek verecek olursam bench press, squat gibi hareketlerden hiçbir şekilde verim almıyorsun. Deadlift. Dediğim gibi eğer ki ilginizi çekiyorsa antrenman videoları, onu da ayrı bir şekilde çekeriz. Onun dışında bugün pazar. Almanya'da her yer kapalı. Salonlar hariç. Özel salona gideceğiz. Antrenman atılacak. Normalde gün içerisinde tradingle de uğraşıyorum. Ama bugün pazar olduğu için ilgilendiğim alan kısmı kapalı. Onu da yarın, yani hafta içi her gün yapıyorum. Bu aralar takıntım haline geldi. Eğitimlerini falan filan da alıyorum. Hoşuma gidiyor ya böyle. Boş durunca kendimi gerçekten inanılmaz kötü hissediyorum. O yüzden sürekli her anımı dolu dolu geçirmeye çalışıyorum. Tekrardan alana geldik. Tavuğumuzun son hali. Yine dökmek istemiyorum, o yüzden tam göstermeyeceğim. Tam pişmeden böyle bir 10 dakika falan kaynattıktan sonra direkt pilavın içine atıyorum. Olduğu gibi. Pilav şu anda hala çiğ. Beraber pişecekler zaten. Şöyle tuzumuzu alacağız. Günlük olarak ben 12 gram tuz tüketiyorum. Onu da zaten direkt pilavımın ve tavuğumun içine atıyorum. Veyahut da et yaptıysam falan filan. Sebze, meyve. Meyve yok bu arada. Hiç meyve. Meyve yiyorum. Kahvaltıda. Heidelbeeren. Türkçesi neydi lan? Böğürtlen miydi?
Yaban mersini. Evet. 40 gram. Neyse 12 gram tuz atacağız. En sevdiğim bardaklarımın rengi açılıyor. O yüzden bozuldu. Gidiyor. Veda ediyoruz. 2 euroya 3 tane almıştım. Çok iyi ama ya, böyle iskelet kafası. Gün içerisinde yediğim her şeyi zaten tartıyorum. Bunu artık anlamışsınızdır muhtemelen. Peki neden her şeyi tartarak yiyorum? Çünkü arkadaşlar gerçekten özellikle doğal olarak yapıyorsanız bu sporu, gün içerisinde neyin ne kadar aldığınızı bilmezseniz eğer gerçekten hiçbir gelişim göremiyorsunuz. Tamam, gelişim görüyorsunuz ama hani o detay, o vücuda o detayları verecek gelişimi göremiyorsunuz. O yüzden kilonuza, boyunuza ve yağ oranınıza göre makro mikro hesaplamayı bilin ki maksimum gelişimi görün. Zeytinyağı 10 gram. Asıl olay burada. Baharatlar. Neler attığımı şimdi hepiniz göreceksiniz zaten. Sarımsak tozu. Baya baya, çünkü sarımsağı gerçekten çok seviyorum ben ya. Bunu ilk defa başardım desem, yemin ediyorum ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Normalde açmak istesem kendim açamam bile. Nasıl başardım lan bunu? Geçer mi ki bir daha? Geçiyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, yerinde dur artık, tamam. Bu kadar yeter. Köri. Şu körinin olayı peki. Tavuğa bir şey bu kadar mı yakışır ya? Tavuk ve pilava. Olay burada abi, köri. Bunların en güzel yanı ise hiçbir şekilde kalorileri yok. Mükemmel tat veriyorlar. Doğallar, organikler. Tavuk aromamızı da attık. Hem tavuklu pilav yapıyoruz hem tavuk aroması atıyoruz içerisine. Ondan sonra paprikamız var. Aynen. Bu kadar. Üzerini kapatıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. O sırada dağıttığım mutfağımı biraz toparlayacağım.
Bayağı bir sarımsak tozu yaptık her tarafı. Bakmayın bu kadar rahat davrandığıma, bizimkisi evde değil şu anda. O yüzden dağıtıp rahatça temizleyebiliyorum. Kendisi görse Allah öldürür bizi. <laughs> Spor yapmanın ve her şeyi evde pişirip yemenin de en gıcık yanlarından birisi her gün şu lanet olası bulaşık makinesini çalıştırmak. Bir de çamaşır makinesini. Şöyle hafif bir pozlayalım. <laughs> Pişse de yesek, inanılmaz açım gerçekten. Neyi unuttum diye düşünüyordum. Sebze. 150 gram sebze. Şu olayın mükemmelliği. Direkt donmuş olarak alıyorum ki zaten içerisinde hiçbir katkı maddesi falan filan yok. Olduğu gibi karışık sebzeleri içerisine koymuş adamlar. Tüket abi. Hiç böyle taze olarak alıp kesip yıkayıp falan uğraşamam. O yüzden bu şekilde. Tripodu da şöyle tutmam gerekiyor herhalde ki kendimi görebileyim. Peki bu yemeğin güzelliği? Oğlum çok iyi ya, yemin ediyorum. İnanılmaz iyi. Her gün yapsam yerim yani. Ki zaten yiyorum. Olay zaten damak zevkinize göre her şeyi ayarlamak. Ondan sonrası süreklilik. Şimdi hızlıca bir yiyeceğim. Ondan sonra muhtemelen antrenmana geçeceğim. Böylelikle YouTube kanalım için ilk uzun videomuzu da çekmiş olduk. Umarım izlerken siz de keyif alırsınız. Diyeceğim de şu anda YouTube kanalımda hiç abonem yok. Bilmiyorum nasıl işliyor YouTube platformu ama olur da izlenirse umarım hoşunuza gider. Abone olup bol bol yorum atarsanız çok sevinirim ki böylelikle ben de Türkçemi unutmamış olurum. Aktif tutmuş olurum. Sürekli konuşuyor halde olurum. Unutmak istemiyorum. Ki gerçekten şunu fark ettim. Hani bazen bazı Türkçe kelimeleri unutabiliyorum. Ki bu çok kötü bir şey. Ama olsun. Size güveniyorum. Bu YouTube videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.